Pankreatit tedavisinde eskiden pankreasın iyileşmesi için bir şans vermek adına hastanede birkaç gün yemek yemeyi bırakmanızı önerirdik. Artık bunu uygulamıyoruz. Daha yeni veriler yiyecekleri tolere edebildiğiniz oranda o anda yemek yemenin pankreas iyileşmesine yardımcı olacağını göstermekte. Pankreastaki iltihap düzeldikçe ve ağrı semptomları kendine gelmeye başladıkça berrak sıvılar içmeye ve de hafif yiyecekler yemeye başlamalısınız. Zamanla normal beslenmeye dönebiliriz. Pankreatit semptomlarınız devam ederse ve yemek yerken ağrınız devam ediyorsa beslenmeye yardımcı olmak için bir beslenme tüpü de önerilebilir. Pankreatit şiddetli ağrıya neden olabilen bir hastalıktır. Bu yüzden ağrı ilaçlarınızı ağrıyı kontrol etmek adına yardımcı olarak verilecektir. Vücudunuz pankreasınızı onarmak için enerji ve sıvı harcadığından susuz kalabilir. Bu nedenle hastanede kaldığınız sürece kolunuzdaki bir damar yolu vasıtasıyla size sıvılar verilecektir. Pankreatitiniz kontrol altına alındığında sağlık ekibi tarafından altında yatan nedeni değerlendiriyoruz ve de tedavinizi yönlendiriyoruz.